Bir Powerpuff kızı olabileceğimi düşünüyor musunuz?
Elbette Bliss. Bizim kardeşimizsin.
Evet, kanında var. Ama her şey sırayla. Eğer bizden biri olacaksan sana yeni süper kahraman kostümleri ayarlamalıyız.
Neredeyse hazırım. Evet, ne düşünüyorsunuz?
Aa, çok profesyonel.
Sıradaki.
Peki ya bu?
Ay, çok tatlı.
Hayır.
Peki ya bu?
Ay, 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 ay.
Hayır.
Peki ya bu?
Geri kalanı nerede?
Pas.
Yo. Hayır.
Ne?
Hayır. Hayır. Hayır.
Oo, bu mükemmel. Çok tatlıymış.
Ne? Bu daha önce giydiği şeyin aynı.
Her zaman klasik. Sadece bir şey eksik. Son bir dokunuş.
Eski tacım. Ay kaybettim sanmıştım. Bu beni çok heyecanlandırdı. Özür dilerim. <laughs> Yemin ederim ben değildim.
Bakın burada kimler varmış. Powerpuff kızlar. Yine karşılaştık.
Sen kimsin?
Ne? Sizi şapşallar. Evet geldim. Ben sivrisineğim.
Sinek sivri mi?
Sivrisinek.
Ay hiç duymadım.
Ha, hadi ama en eski düşmanınızım ben.
Bir dedenin dedesine benzediği kesin.
Öyle demek istemedim. Hatırlamıyor musunuz? 3 yıl önce beni bir gazeteyle ezdiniz. Geçtiğimiz baharda beni bir sivrisinek kovucuya çektiniz. Ve 2 hafta önce en kötüsünü yaptınız. Sinek kağıdı.
Hayır, bunların hiçbirini hatırlamıyorum.
Hikayem daha bitmedi. Gördüğün gibi artık sıradan bir sivrisinek değilim ben. Radyoaktif bir insan tarafından ısırıldım.
Todd, mikrodalgaya bakmak sağlığa zararlıdır.
Saçmalama Selma.
Artık Todd'un tüm gücü bende. Beni ısıran adam.
Yani orta yaşlı bir adam kadar mı güçlüsün?
Sessizlik. Artık sonunuz geldi. Hazır olun.
Bliss, bu alıştırma yapmam için mükemmel bir kötü adam.
Evet, bu en kolaylarından.
Hey!
Evet, şimdi seni fena benzeteceğim.
<laughs> Doğrusu <laughs> çok korktum.
Korkmalısın çünkü ben seni.
Dostum bir şeyler yapmalısın.
Çift yumruklu tekme dene.
Hayır, üç tekmeli yumruk.
Döner tekmeler, en iyisi döner tekmeler.
Hayır, bir kere daha güzel olacak.
Döner tekme diyorum sana. Hayır, hayır olmaz. Döner tekme olmalı.
Hadi görüyor musun?
<laughs>
Çocuklar? İnanamıyorum çocuklar. Yanlışlıkla oldu. <laughs> Ya herkes çok bağırıyordu. Ben de çok gerildim. O sonra işte şey oldu.
Ve böylece sivrisineğin en büyük kötü adam olarak hükmü başlar.